Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün dubleks lastik e, patlağı nasıl bulunur, e, fitil nasıl atılır bunu göstereceğim. Arkadaşlar bunun için öncelikle şöyle bir deterjanlı su yapacağız. Lastiğimizin gelişi güzel her yerine sıkacağız. E, bu şekilde sıka sıka gideceğiz. Arkadaşlar bakın e, sıkıyoruz. Sıktığımız zaman e, patlak olan yer görüyorsunuz nasıl köpürüyor. Kameraman gel kamerayı tut. Öbür taraftan. Öbür taraftan. Şöyle tut. Heh. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bunun için herhangi bir e, deterjanlı su yapmamız yeterli. Biz e, lastiğimizi şişiriyorduk arkadaşlar. Sürekli lastiğimiz iniyordu. Şimdi burada yapmamız gereken arkadaşlar, korkmayın bunu yaparken. Herhangi bir şey olmaz. Böyle lastiği deleceğiz. Biraz havasını indirelim. Evet. Şimdi burada bunu yaparken önce deliği biraz genişletmemiz lazım. Fitil atmamız için. Evet. Görmüş olduğunuz gibi delik genişletici aparatımızı içine sonuna kadar soktuk şöyle. Evet. Bu işlemi yapmazsak fitili atamayız arkadaşlar. Şimdi fitili alacağız. Ya ben de diyorum sürekli niye iniyor? İşte bu yüzden iniyormuş arkadaşlar. Evet. Fitilimizi böyle ortaya kadar getirdik. Solüsyonumuz var arkadaşlar bunun için. Ya, solüsyon sürmesek de olur. Bu zaten çok şey bir yani böyle acayip bir şey. Yani sülük gibi yapışıyor. Solüsyon olmasa da olur ama biz solüsyonla sürdük. Şimdi arkadaşlar bakın sesi duyuyorsunuz. Buraya Evet. Bu şekilde yaparak, evet. Olay budur arkadaşlar. Şimdi bunu maket bıçağıyla keseceğiz. Ee, ve patlağımız olacak. Bakın artık görmüş olduğunuz gibi kaçırmıyor. Anında etkisini gösteriyor. Bu şekilde fitil e, böyle atarak lastiğimizi tamir etmiş olduk. Dediğim gibi bunu birazdan maket bıçağı ağzıyla keseceğiz. Onu da size göstereyim ve videomuz bu şekilde sonlandıracağız. Arkadaşlar fitili bu şekilde kesiyoruz. Fazlasını. Evet. Evet, bu şekilde fitil atma işlemimiz de gayet başarılı. Görmüş olduğunuz gibi tekrar kontrol edelim. Az önce buradan yanardağ gibi ne yapıyorduk? Köpürüyordu. Artık köpürmüyor. E, lastiğimiz daha inmeyecek. Bu şekilde bir faydalı bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna, hala kanalıma abone değilseniz abone butonuna, videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız oradaki zili tıklayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.